Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Selma Batuk. Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji dördüncü sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle İnsan Hakları, Vatandaşlık ve Demokrasi dersimizde birlikte işleyeceğimiz konu düzenleyici kurumlar. Şimdi değerli öğrencilerim, bu konumuzda görsele dikkat edelim. Büyük bir şemsiye. Bu şemsiye nedir? Devlet olarak ifade edilmiştir. Evet, devletin e, şemsiyesi altında işçiler, memurlar, köylüler, yaşlılar, kadınlar, erkekler, çocuklar, yani o devlet sınırları içinde yaşayan tüm vatandaşlar tıpkı yağmurun altında bir araya gelen, ıslanmamak için bir araya gelen insanlar gibi devlet bütün vatandaşlarına kol kanat germiştir. Kol kanat germek nedir? Korumak, kollamak, ihtiyaçlarını gidermek, sahip çıkmak, onları güvence altına almaktır. Evet değerli öğrencilerim, aynı yurdu paylaşan insanlar yaşamları boyunca eğitim, sağlık, hukuk, güvenlik ve bunlar gibi alanlar için düzenleyici bir kuruma ihtiyaç duyarlar. Örneğin yurttaşlar eğitim haklarından yararlanabilmek için okullara, sağlık haklarından yararlanabilmek için hastanelere giderler. Bu düzenleyici kuruma ne diyoruz? Devlet diyoruz. Devlet bu kurumların işleyişini sağlamanın yanı sıra yurttaşların sorunlarını da çözer. İhtiyaç duyulan alanlarda yeni kurumlar ara, kurar ve bu kurumların yurttaşlara hizmet etmesini sağlar. Kurumların verdiği hizmetlerden vatandaşımız olmayan insanlar da faydalanır. Bir devlet sınırlar içinde yaşayan herkese hizmet ulaştırmak ve onların ihtiyaçlarını karşılamak durumundadır. Toplumların ihtiyaçları zaman içerisinde farklılaşmış ve çoğalmıştır. Yurttaşlar karşılaştıkları sorunları çözebilmek ve bu sorunları duyurabilmek için sivil toplum kuruluşları, kısaca büyük harflerle S T K, sivil toplum kuruluşları oluşturmuşlardır. Sivil toplum kuruluşları resmi kurumlar dışında politik, sosyal, kültürel, hukuki ve çevresel amaçla çalışırlar. Bu kuruluşlar kuruluş üyele, kuruluşlar üyelerini ve çalışanlarını gönüllülük usulüyle alır, kar amacı gütmezler. Evet arkadaşlar, bir başka konumuz devletin sorumlulukları. Şimdi devlet ana ve devlet baba Devlet ana ve devlet baba ifadesinde hazırlık çalışmaları ne anlıyoruz? Bunu bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi anne ve baba deyince e, aklımıza gelen şey nedir? Koruyan, kollayan, sahip çıkan, ihtiyaçlarını karşıla, karşılayan, güvenliğini sağlayan büyüklerimiz, aile büyüklerimiz, e, ebeveynlerimiz aklımıza geliyor. Aynen devlet de anne ve babalarımız gibi tüm vatandaşlarını, yurttaşlarını tıpkı anne ve babalar gibi e, korur, kollar, ihtiyaçlarını giderir. Devletin tüm vatandaşlarına karşı sorumlulukları vardır. Bu sorumlulukların başında yurttaşların sahip olduğu hakları korumak ve geliştirmek, toplumun ihtiyaçlarını ve güvenliğini karşılamak yer alır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın beşinci maddesine göre devletin temel amaç ve görevleri şunlardır. bir. Ülkede yaşayan insanların bağımsızlığını, ülkenin bütünlüğünü ve bölünmezliğini sağlamak. iki. Toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak. üç. İnsanların temel hak ve özgürlüklerini güvence altına almak. dört. İnsanların maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamak. Devlet tüm bu sorumluluklarını çeşitli kamu kurum ve kuruluşları aracıyla gerçekleştirmektedir. Güvenliğimizi sağlamakla yükümlü emniyet birimleri, sağlığımız için Sağlık Bakanlığı, eğitim için Milli Eğitim Bakanlığı gibi devletin pek çok kurumları yurttaş, yurttaşlarımıza, <clears throat> pardon, vatandaşlarımıza hizmet götürmektedir. Evet sevgili öğrencilerim, devletin sorumluluklarını da bitirdik. Şimdi yurttaş olmanın, yurttaş olmanın sorumlulukları da vardır. Şimdi bizler devletten pek çok hizmetleri e, almaktayız. E, iyi bir vatandaş olarak da, iyi bir yurttaş olarak da pek çok sorumluluklarımız vardır. Şimdi bunları öğrenelim. Atatürk şöyle demiştir. Yurdunu en çok seven, görevini en iyi şekilde yapandır. Şimdi bu sözden ne anla, anlat, e, anlatılıyor, ne anlıyoruz? Arkadaşlar, kendi, öncelikle tabii ki kendimiz için çalışırız, ailemiz için çalışırız ve e, genel olarak da yurdumuz, milletimiz için çalışırız. Eğer biz toplumun bir bireyi olarak yurdumuzun, memleketimizin e, bir e, ferdi olarak e, kendimize düşen görevleri yerine getirdiğimizde hem kendimiz, hem ailemiz, hem de ülkemiz ekonomik olarak ve sosyal açıdan, huzur açısından, barış açısından çok da iyi bir iyi bir ortama girer. Bu sözde bu anlatılmak istenmiştir. Tabii ki yurttaş olarak da pek çok sorumluluklarımız vardır.
Devletin yurttaşlarına karşı sorumlulukları olduğu gibi yurttaşların da devlete karşı sorumlulukları vardır. Bu sorumluluklar kanunlara uymak, vergi vermek, seçimlere katılmak ve askerlik yapmaktır. Bunun yanı sıra vatandaşların da birbirine karşı sorumlulukları vardır. Örneğin karşılıklı hak ve özgürlüklerine saygılı olmak, yardımlaşma ve dayanışma içerisinde hareket etmek. Bunlardan bazılarıdır. Bu sorumlulukları yerine getirmek kültürümüze katkı sağlar. Ne oldu? Toplum içinde, ülkemiz içinde insanlar huzur, barış e, ortamında daha mutlu bir şekilde yaşar. Demokrasi kültürünü benimsemiş toplumlarda aktif yurttaş olmak önemlidir. Aktif yurttaş üzerine düşen sorumlulukları yerine getirir ve hakkını arar. Kendi hakkını aramanın yanı sıra başkalarının da hakkını gözetir ve onları cesaretlendirir. Aktif yurttaş eleştirel ve sorgulayıcıdır. Çevresinde yaşanan olaylara karşı duyarlıdır. Çocukların yetişkinlere göre yurttaşlık sorumlulukları da farklıdır. İster yetişkin, ister çocuk olalım, hepimizin diğer insanlar ve ülkemiz için yapabileceği çok şeyler vardır. Bunların başında yurdumuzu sevmek ve görevlerimizi en iyi şekilde yerine getirmektir. Değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.